Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yalancı su böreği yapıyoruz. Dışarıda yediğimiz su böreğin lezzetini kesinlikle ama kesinlikle aratmayacak. Ve hazırlanışı bence çok kolay ve çok da pratik. Şimdi hazırsak başlayalım. Şimdi kabımızın içerisine sıvı malzemelerimizi almaya başlayalım. beş çay bardağı süt. Bir yandan sütümüzü eklerken sohbet edelim istiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, yalancı su böreği ama bir o kadar da aratmıyor dışarıdaki su böreklerini kesinlikle. O yüzden mutlaka denedikten sonra yorumlar kısmından görüş ve önerilerinizi bekliyorum. Sütümüzü ekledikten sonra bir çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Ve bir şişe maden suyumuzu ekliyoruz. Bir çay kaşığı kadar da tuz ekleyelim bu şekilde. Ardından üç yumurta kullanıyoruz ama birini direkt içerisine kırıyoruz. Diğer kalan iki yumurtamızı da sarısını beyazından ayırıp beyazını tamamen sıvımızın içerisine dök. Şimdi ayırmış olduğumuz iki adet yumurta sarısını ayrı bir kaba alalım. Ayırma sebebim tamamen en son su böreğimizin üzerine sürmemiz. Bu da ikinci yumurtam. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Yumurtanın sarısını beyazından ayırıyoruz. Beyazını sıvının içerisine döküyoruz. Sarısını da kasemize bu şekilde bırakıyoruz. Şimdi gelelim tüm malzemelerimizi bu şekilde karıştırmaya. Yumurtamızın sarısı dağılana kadar bu şekilde düzenli olarak bir beş dakika kadar karıştıralım. Böreğimizin su kısmı hazır diyebiliriz. Şimdi bunları kenara alalım. Artık yufkamızı dizme vakti. Bu börek tarifimizde bir kilo yufka kullanıyoruz. bir kilo yufkadan yaklaşık olarak beş adet kadar çıkıyor. Yufkayı marketlerden temin edebilirsiniz ya da hani çevrenizde bir yufkacı, bir ekmekçi yerler varsa oradan da taptaze yeni açılmış yufkalardan alabilirsiniz. Şimdi öncelikle birinci yufkamızı tepsimizin üzerine açıyoruz. Ben bugün fırın tepsisi ve borcam kullandım. Birazdan borcamı da tekrardan sizlere gösteririm. Ama bugün kalabalık bir misafirim geleceğinden dolayı fırın tepsisinde yapmak istedim. Öncelikle birinci katta açmış olduğumuz yufkamızın üzerine iki çemçe kadar sıvımızı ekliyoruz. Ardından bir adet yufkayı ikiye bölüp yarısını yine hazırlamış olduğumuz sıvıya bu şekilde batırıyoruz. Batırmış olduğumuz ıslak yufkayı tepsimize yayalım. Şimdi kalan diğer yarım parçayı da aynı, aynı şekilde yapıyoruz. Yine sıvımızın içerisine batırıyoruz ve kalan yarım kısma tekrardan gelişigüzel yayıyoruz.
Ben bugünkü yalancı su böreğimi beyaz peynirle yapacağım arkadaşlar. Dilerseniz siz kaşar peyniri veya patatesli de yapabilirsiniz. Çeşitlendirebilirsiniz. Ama kaşar peynirliği ve özellikle beyaz peynirliği ikisini şiddetle tavsiye ediyorum. Böreğimizin ilk katmanı hazır. Ben az önce hazırlamış olduğum bu şekilde beyaz peynir ve maydanozu karıştırdım. Hazırlamış olduğumuz harcı bu şekilde ara katmana dökelim. Artık çoğu yemekler biliyorsunuz ki dışarıda oldukça pahalı arkadaşlar. Hani o yüzden elimden geldiğince hani size dışarıdan yemiş olduğunuz pahalı lezzetleri evinizde aynı derecedeki lezzetle yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu yüzden bu tür videolarla daha sık karşılaşacağız. Dediğim gibi lezzeti dışarıdakini hiç aratmıyor. Maliyeti ise çok çok daha altında. Evet, kalanını yapmaya devam edelim. Yine bir adet yufkamızı ortadan ikiye böldüm. Yarısını yine hazırlamış olduğumuz suya bandırıyoruz. Peynirlerimizin üzerine gelişi güzel bir biçimde yayıyoruz. Böreğimiz neredeyse hazır sayılır arkadaşlar. Şimdi kalan yarım parçayı da ekledikten sonra artık kenarda sarkmış olduğu, yani tepsinin kenarında sarkan yufkaları iç kısma alacağız sizinle birlikte. Çocuklarınız okula giderken yapacağınız bir börek tarifi kesinlikle yine alternatif olabilir. Sizlere de bir çeşit olabilir. Zaten malzemesi çok çok fazla yok. O şekilde de değerlendirebilirsiniz. Ya da beş çaylarınızda, kalabalık misafirleriniz geldiğinde, akşam yemeğinde çok çok lezzetli olacaktır. Şimdi gelelim tepsiden kalan sarkan parçaları bu şekilde üstüne gelecek bir biçimde atalım. Yalancı su böreği tarifimi yaptıktan sonra mutlaka görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmından bekliyorum arkadaşlar. Ya da takıldığınız yerler olursa ben yorumlarda sık sık varım. Belki farkındasınızdır. Elimden geldiğince sormuş olduğunuz sorulara sık sık dönüş yapmaya çalışıyorum. O yüzden takıldığınız yerler olursa mutlaka sorun, seve seve yardımcı olurum. Son olarak tekrardan iki üç çemçe kadar yine sıvımızı en son yufkamızın üzerine bu şekilde her bir kenara, her bir noktaya değecek bir biçimde yayalım. Bir de bir yandan otuz elli gram kadar bir tereyağı erittim ben arkadaşlar. Hani onu da en üstüne bu şekilde birkaç kaşık yardımıyla damlata damlata serptim. Siz de bu işlemi yapın. Çok daha güzel oluyor çünkü. Su böreğimizin püf noktalarını elimden geldiğince paylaşıyorum. Dediğim gibi tereyağını serptik son olarak. En son bir çatal yardımıyla üzerinden birkaç delik açıyoruz arkadaşlar. Bu da püf noktalarından birisi. Birazdan su böreğimiz kocaman kabaracak. Bir on beş yirmi dakika kadar bir streç filmle saralım böreğimizi. Dediğim gibi su böreği olduğundan dolayı bir on beş yirmi dakika buzdolabında bekletelim.
Böreklerim istediğim gibi ıslanmış arkadaşlar. on beş yirmi dakika yeterli olacaktır. Az önce yumurtaların sarısını ayırmıştık sizlerle beraber. Sarısını da bu şekilde sürelim ve artık fırına gönderelim. yüz seksen derecede önceden ısıtmış olduğumuz fırında altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Ben iki tepsi yaptım arkadaşlar. Biri normal fırın tepsisi, diğeri de borcamda yaptım. Yuvarlak bir borcamda. Bakın alt katta da görebilirsiniz. Yalancı su böreğimiz nefis bir şekilde kızardı. Evinizi çok güzel kokular saracak arkadaşlar ve bu şekilde de kabarıyor, haberiniz olsun. Kabarcıklar görürseniz korkmayın. Çok lezzetli oluyor. Aslında istediğim gibi kızarmış ama ben bir iki dakika kadar daha bırakmak istedim. O yüzden tekrardan bir fırına yerleştirdim. Bu böreği bir gece öncesinden de hazırlayabilirsiniz. Dolabınızda streçli filmle sarın ve bir gece bekletin. Çok daha lezzetli olacaktır hatta. Yani bir gün önce de hazırlayabileceğiniz bir börek tarifi. Yalancı su böreği tarifimiz hazır. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.